E A Sports. It's in the game.
Kankalarım, herkese selamlar. Yepyeni bir F C Mobile videosu ile beraberiz. Bu videomuzda etkinliklerde neler yaptık bunlardan bahsedeceğiz. Takaslar yapacağız. Şimdi Centuriolar etkinliğinde son iki hafta kala Century olmaya doğru bölümü açılmıştı. Burada da günlük oyunlar oynayarak puanlar kazanıyorduk ve kazandığımız puanları takas ediyorduk. Öncelikle paralel dünya, ardından gelişim yoluna gireceğiz. Burada yapmamız gerekenler basitti zaten. Videosunu sizlerle paylaşmıştım. Direkt ödüllerimizi alacağız. Paralel dünyadaki ödüllerimizi aldık ve gelişim yoluna gidiyoruz. Burada on beş paket açtıktan sonra doksan dörtgen Lan ikonu alacaktık. E, sizler de farklı ikonu diğer Makelele'yi seçtiyseniz Makelele vardır. iki bin yüz seksen puan topladık. Paket açılışlarını yapıp ödüllerimizi alalım.
Gelişim yolunu tamamladık ve etkinliğin son bölümü Century olmaya doğru da yedi paket açalım ve ödüllerimizi alalım. Bölümleri tamamladık ve Centurio'ları bul da puanlarımızı harcayıp önemli aşama ödüllerini alalım. Bu Monopoly şeklindeydi ve her dört tur tamamladıktan sonra tekrarlanabilir önemli aşama ödülü alıyorduk. Bunları ekledim sadece. Ekstra iyi bir oyuncu çıkmadı zaten. Ardından ise önemli aşama ödüllerini alıp Centurio'ları etkinliğini bitireceğiz.
Centuriolar etkinliğini bitirdik. Ee, sırada U C L final yolunda neler yaptık? Kankalarım burada yüz yirmi veya daha fazla U C L yükselme puanı toplamamız gerekiyordu ve şu alt kısımda ödülü alacağımız süre yazıyor. Çarşamba gecesinden çarşamba gecesinde ödül açılıyor. İlk hafta yüz yirmi puan ve üzeri yaptım. En yüksek ödülü alalım. Evet kankalarım, ödülümüzü aldık. Şimdi haftalık mücadeleci biletimizi alıyoruz yirmi adet. Bu yirmi bilet e, karşı atak veya teke tek kazanarak yüz yirmi puana ulaşmaya çalışıyoruz yirmi biletimiz ile. Belki on tane teke tekte veya on iki tane teke tekte yüz yirmi puana ulaştınız. Elinizde sekiz tane kalır, haftaya devrediyordu. E, ödüller ise işaretli olan yerde görüyorsunuz. Tekrar işaretleyelim. üç kişi sormuştu. Üstüne basa basa gösterdim ve söyledim. Burada diğer hafta ödüllerimizi alalım. Ve aldığımız her ödülde önemli aşama ödülleri açılıyor tek tek. O ödülleri de alıp bu etkinliği de sonlandırmış olacağız. Ardından takaslarımız olacak. Ödüllerimizi aldık. Yarı final bölümü açılmıştı. Buradaki bedava oyuncuları seçelim. Aynı şekilde ilerleyen günlerde final bölümü de gelecek. Orada da bedava oyuncu alacağız.
Kankalarım, iki etkinliği bitirdik. Takaslar yapacağımızı söylemiştim ama onun öncesinde kahramanlar bölümüne Kanu gelmişti. Ee, Nwankwo Kanu, söyleyemedik ismini, neyse. Bunun ayrı videosunu yapmamıştık. Hızlıca burasını da tamamladık. Bilgi verip ödüllerimizi alalım. Ardından takasları yapacağız. King Kanu kahramanını almak için yine beceri oyunları, maçlar oynayarak parçalar topluyorduk. Hepsinden farklı farklı parça sayısı istiyordu. Burasını da tamamladık. Yine bir ödül seçmemiz isteniyor. Diğer kahramanlarda şanslıydım bildiğiniz gibi. O yüzden burada da doksan doksan yedi gen arası karma versiyonu oyuncu paket ödülünü seçiyorum. Bu sefer şansımız tutmadı ve artık takaslara gidiyoruz. doksan iki gen Kim Min Jae takası. on iki oyuncu istiyordu. Bunları verdik. Üstüne dört yüz bin jeton verdik ve doksan iki gen stoper Kim Min Jae'yi aldık. Ardından doksan üç doksan yedi Centuriolar oyuncu takasını yaptık. altmış altı oyuncu vererek iki defa takas yaptık. Ee, bu paket açılışlarını izleyelim. Ardından doksan dört gen Zanetti takasını yaptık. T O T W takası, doksan doksan üç T O S takası. Oradan aldığımız oyuncularla da doksan dört doksan sekiz gen T O S takası yaptık. Oradan aldığımız oyuncularla da doksan dört doksan dokuz gen takası yaptık ve videomuzu sonlandırdık. Şimdiden izleyen herkese iyi seyirler ve videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.